Selamlar arkadaşlar. Yakuza Kiwami'de Substory'lere devam ediyoruz. Şimdiki Substory'miz Chapter beşte çıkacak. Vincent'ın önündeyiz. Hemen Vincent'ta Substory'miz. Şimdiki <clears throat> şöyle yürüdüğümüzde şuradaki abi <clears throat> pardon. Benle mi konuşuyorsun? Evet. Zamanla ayırabilir misin? Pek değil. Fakat neye ihtiyacın var? Beni, beni bir duy sadece yeter. Hadi bir içelim biraz. Tamam deyip oturacağız. <clears throat> Şimdiki. Bir şey mi istemiştin? Evet. Ben küçük bir iyilik istiyorum. Ee, iki bin, iki bin yen bu fiş, o fişlerden yok değil mi sende diyor. Onlardan yok. E, öyle bir şey mi var hatta diye soruyoruz. Gerçekten mi? Bilmiyor musun? Ben şimdiki olaylara zamanı pek harcayamadım, pardon. Sen başka bir yerde mi yaşıyordun? Nerede yaşıyordun? Öyle bir şey. Her neyse bu iki bin yenin ne olduğunu anlatıyor işte. iki bin yen bildiğin o fişin ne olduğunu anlatıyor. iki bin yılında falan yeni basılmış bir şeyler bir şeyler. İşte beş yıl önce ha diyor. Neden bilmediğim şimdi anlaşıldı diyor işte. E, ne olmuş ona diyor. Bu bir işte collector'mış. Bu adam koleksiyoncuymuş. Onları e, şey yapıyormuş. Toplayacakmış. Fakat sorun varmış. Toplayamıyormuş. Bu yüzden
あ
ee, bu da işte kendisi toplamaya baş, kendisi el atmaya başlamış.
んあ。
İşte onu diyor şu anda. Fakat birini ben tutarsam diyor çok daha kolay olur diyor. Fakat sana pek yardımcı olabileceğimi düşünmüyorum. Belki de doğru söylüyorsun. Eğer bana yardım eden biri olsaydı bu çok daha hızlı gidebilirdi. Bize de iki bin yen, o fişlerin her biri için yirmi bin yen verecekmiş. Bizimki de buna düşüp avlıyor. Toplamda beş tane bu fişlerden var. Şimdi hadi. Bu da Takashi, Takanashi'ymiş.
Şimdi onlardan her birini toplayıp buraya teker teker getirmemiz lazım. Hepsini bir anda toplayamıyoruz. Şimdi ilki, hadi be açılıyor. İlki hemen şu Pink Street'ten aşağıda ve North Taylor Boulevard'ın orada duran bir adam var. Orada hemen. Koş giriyor, koş. Hemen hemen. Çıkın ya. Allah Allah. Lan oğlum yorulma ya. Evet, şurada duran şu abimiz. Hemen. Evet, bu para garip falan filan ayağı yapıp parayı bize veriyor. Şimdi biz de bunu hemen, ey sizin ben. Sizinle hiç kavgaya giremem. Şuradan dolanırım daha iyi anasını.
急いでるの。
Şu kızı sıkıştırmayın lan. Hıyar herifler. Ulan dur, hoyt hazıyormuş. Bir dur. Lan herkes kavga için sebep arıyor ya. Bir bırakın da gidelim arkadaş. Şimdi hocam merhaba. Al bakayım. Ver oğlum işte, ne yapacağım ben o iki bin yen fişi, ne yapacağım ben? yirmi bin yen kazandık. Hadi dört tane vardı. dört tane daha var diyor. Yürü yürü yürü. Şimdik.
ありがとうございます。
Şimdi diğeri ne oluyor lan? Diğeri bu Battling Center'da. Oraya doğru şimdi gidelim. İnşallah şurada özürlerden birisi yok. Hayır sonra be. Ulan Kiryu bir yorulma arkadaş. Hay sizin.
たけしのことなんか
İnat değil mi lan? Yakalanmayacağım hiçbirinize anasını satayım. Allah Allah. Ya kavga arıyorsunuz arkadaş ya. Ay Kiryu kerne. Yürü git. Şimdi. Evet. Heh, şu adam da herhalde.
いらっしゃいませ。
Ha, yok ya bu değil pardon. Neredeydi ya bu abi? Heh şu abi şu abi.
ん
Exchange ya. iki bin yen verdik. iki bin onu geri aldık. Adam çok pis kazıklandı ha. <laughs> O da hemen Battling Center'daydı zaten. Şimdi geri götürelim şu Takashimi. Takashimi, Hachikimi. Neydi o? Sen beni pırt yakalarsın avradını satayım. Chotto Sogoro'ymuş. Ne yapıyorsunuz lan? Ay senin ben ya. Al öyle ağzını burnunu kırın. Allah Allah. Lan malları. Yürüyün gidin lan başımdan.
どう
Bunlar ne ses ötüyor lan? Allah Allah.
Bırak şimdi Aysu'yu yavrum. Allah Allah. Hacım. Al. Al şunu da. Şimdi keşke her birini teker teker vermek zorunda kalmasaydık da böyle uzun sürmeseydi. Abi diğeri diğeri de hemen tiyatro e, şeyinin orada. Club Sega'nın orada. Tiyatro merkezinin caddesinin meydanının ya da her ne şeyinse.
甘いのがいいな。
Ay senin Sogorubaya diye işine sıçayım ben emi. Bir tuvalet ya. Lan ne çabuk yoruluyorsun ya.
何が楽しいの？
Evet sen. Evet. Club Sega'ya da girdik. Şimdi Club Sega'da ya çivi bir tur daha. Heh. Dur la bu değil lan. Evet. Şu abi. Şimdi bu oturan abiyle de konuştuğumuzda beş bin yen ödeyip o fişi alacağız. Şimdilik. Şimdi hemen şunu da götürelim. Ne oluyor? La bir durun lan. Şimdi neredeydi ya? Diğerinde miydi? Şurası kapanmış değil mi? Kapandı mı ya orası? Aynen bak. Kapanmış. Orası bayağı ünlü bir yerdi be. Eski oyunda. Ay. Hocam. Of of.
Nerede o diğer özürlü? Hammalı. Allah Allah you. Şimdi al hocam, bu da üç etti.
おい。ああ。ああ。
Şimdi diğeri de hemen şuradaki Poppo'da. Tenkaichi Street'in oradaki.
痛い。またまた。
Hocam beni şu aşağı götür de. Şimdi hemen şu Poppo'ya gidelim. Şimdi hop beyi pepe yo. Evet, bu şeyle konuştuğumuzda o da bize bili verecek Clerk'le. iki bin yene bunu da değiştirdik. Şimdi geri dönelim. Şu abimizin yanına. Ondan sonra da sonuncusu kalıyor. Evet, şuraya götür beni. Şimdik. Onu da yaptığımızda o da bu sefer de diğeri de hemen Kazama Family binasının önünde.
いいやつだな。
Geçsene yavrum şuradan.
Ulan bir çarpacaktım da neyse çarpamadım bak. <laughs> Ulan sen değil lan. Dur.
おい。
Al bu da dördüncü dıngıl. Evet evet hadi bay bay. Şimdi sonuncu da az önce de zaten dediğim gibi haritadan da gösterelim. Kazama binasının hemen önünde. Hadi la, manyak mıdır nedir? Allah Allah. Şimdiki. Şurada da şu hemen bu vending machine'in önünde duran abiyle konuştuğumuzda
んうん。
o da exchange etmek istediğini söylüyor ve iki bin yene biz de bunu exchange ediyoruz. Şimdi hocam geri götürsen beni. Takside yirmi beş olmadı mı ya? Bayağı kullandık.
ちょっと会社戻るわ。
Hadi da.
いやさ、全然彼女と連絡取れなくてさ。
Manyak bunlar nedir? Allah Allah. Evet bu da sonuncusu. Al bakalım. Şimdi.
おい。
Al bakalım. Evet tamam mı? Evet tamamladım diyor. Çok teşekkür ederim. Endişelenme. Bu seninle kalsın diyor. Bir de bize bir şey veriyor. <laughs> Billerden birini bize verdi. Ay, bence saklamasın bunu diyor. Bana bunu vermek istediğine emin misin?
あ
Ay ay. Evet. Hadi al da git, al da git. Bu substory'de bu kadar. Başka substory'lerde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.